Temim-i Dari ismindeki bir sahabe efendimizden rivayetle bu hadis naklediliyor. Temim-i Dari e, radıyallahu anh e, kendisi aslında çok fazla ismi duyulmayan sahabe efendilerimizden. Çünkü Peygamber Aleyhisselam'ın son zamanlarında, son belki bir yılında falan e, Müslüman olan sahabelerden, Temim kabilesinden zaten, e, zengin sahabelerden, Şam diyarından zaten bir grupla geliyorlar. E, birkaç cümleyle inşallah şey yapalım şimdi aklıma gelmişken onun hayatından bir tane de nükte verelim inşallah. Şam diyarından heyetle geliyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e iman etmek için. Mescid-i Nebi'de de kalıyorlar. Peygamber Aleyhisselam onları misafir ediyor. Kendisi zengin sahabelerden ve Şam tarafından gelirken kendisi yanında böyle Şam'dan kandiller getiriyor. Kandiller ve yağ getiriyor. Özel. Sonra tabi mescid o günlerde bir ışık yok ki, elektrik falan yok yani, kandil de yok, hiçbir şey yok yani. Ya akşam olduktan sonra mescid zifiri karanlık. Hani Cabir radıyallahu anh diyor ya, vallahi dolunayda ben bir gece Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in simasına baktım, cemaline, bir de dolunaya baktım, vallahi diyor Peygamber aleyhisselamın siması dolunaydan daha beyazdı. Daha yani mescidi aydınlatıyordu Peygamber aleyhisselamın nuru. Şimdi e, sahabe efendilerimiz tabi o günlerde ışık olmadığı için karanlıkta zaten yatsı namazını falan kılıyorlar. Bazen ateş falan yakıyorlar direklerin üzerinde ama o ateş kalıcı olmuyor. Şimdi Temim-i Dari zengin sahabelerden olduğu için yanında gelirken Şam tarafından böyle kandiller getirmiş. Çünkü o tarafta demek ki saraylar neyi onlarla ışı, ışıklandırılıyor. Ee, bir cuma gecesi böyle aynı işte Perşembe Cuma'ya bağlayan bir gece. Ee, Peygamber Aleyhisselam mescitte yok. Bu yanındaki hizmetçilerle dört beş tane hizmetçisi var. Çağırıyor onları. O kandilleri falan kurdurtturuyor öyle. Ondan sonra direklere de astırıyor her birini. Sonra bir yakıyor bütün kandilleri, tamam mı? Mescit bir anda apaydınlık. Efendimiz Aleyhisselam mescide geliyor, bir bakıyor ki mescit böyle ışıl ışıl, e, o nurlu yer. Sonra çok seviniyor. Kim yaptı bunu diyor. E, diyorlar ki Temim-i Dari işte ya Resulallah. Peygamber Aleyhisselam tabi ona sarılıyor, diyor ki sen diyor bizim mescidimizi böyle aydınlattığın gibi Cenab-ı Hak senin hem dünyanı hem ahiretini hem de kabrini nur kılsın diye ona da dua ediyor yani. Bu şekilde Temim Dari'nin böyle bir hikayesi var. Tabii kendisi Kur'an'a hıfz ediyoruz. En son Müslüman olmalarına rağmen, yani İslam'a çok geç girmelerine rağmen, çünkü uzak diyarlardan gelmişler zaten. Kur'an'ı hıfz ediyor. Yani sahabenin alimlerinden oluyor, öyle diyeyim. Ve rivayetlere göre bir rekatta, bir rekatta namazda Kur'an'ı hatmettiğine dair rivayetler var. İki rekatta değil, bir rekatta, kıldığı bir rekatta, öyle diyeyim. O kadar Kur'an'ı hıfz ediyor yani, öyle bir zekaya sahip. Cenab-ı Hak şefaatine nail eylesin inşallah. Şimdi